Burada da çok kalabalık bir grup kavga ediyor şu anda. Ortalık biraz karışmış vaziyette. 1415 lira fiyat ödedik arkadaşlar. Bursa'da çok daha iyilerini yediğimi düşünüyorum. Sırf Tekirdağ'dan Malkara'ya geçerek Malkara'dan da buraya geldim. Kalenin civarındayız şu anda. Burası benim genelde balık tuttuğum bölgeler, mevkiler.
Kahve ısmarlarız.
<laughs>
Baksana, iki Türk kahvesi, iki tane suyu 90 liraya uçuyoruz.
90 lira. Ahlat Ağacı filminin çekildiği o kordon, Doğu Demirkol'un oynadığı kordona doğru gideceğim. Evet, burada da bir sürü balıkçı var arkadaşlar. Balık tutkunları olanlar varsa saygı çerçevesinde olduğu sürece. Çünkü bazı arkadaşlar eleştirmek için eleştiriyor. Kanalda görüyorum yorumlarda 1 kilometre uzunluğunda dümdüz bir mendirek. Güzel bir yürüyüş yolu aslında, aynı zamanda koşu yolu olarak da kullanılıyorlar. Evet sevgili dostlar, yepyeni bir videodan hepinize merhaba. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün arkadaşlar Tekirdağ'dayım. Şu an öğlen saatindeyiz. Tekirdağ'dan Bursa'ya doğru bir dönüş yolumuz olacak. Hatta şu anda da MasterChef'ten ünlü olan Köfteci Sergen'in yerine geldik. Orada bir yemek yiyeceğiz. Yemekten sonra da Bursa'ya doğru yola çıkacağız. Bakalım, kafamda birkaç plan var. Uğrayabildiğim yerlere uğrayacağım. Birkaç köy var. Eğer olursa bu videoyu da bu şekilde tamamlamak istiyorum. Vlog tadında bir video olacak. Yol videosu olacak aynı zamanda. Bakalım nerelere gideceğiz, nerelere gezeceğiz. Bugün beni izleyenlerin de bileceği üzere Hakan kardeşim var yanımda. Onunla beraber bir iş için geldik Tekirdağ. İşimizi hallettik. Artık eve dönüş yolunda geçtik. Çanakkale üzerinden döneceğiz. İstanbul üzerinden değil. Benim de merak ettiğim, gitmek istediğim ama gitmek nasip olmadığı köyler. O köylerden geçeceğim bugün. Bakalım vlog tadında bir video olacak dediğim gibi videoda görüşürüz. Hakan'cığım neredeyiz şu anda?
Şu an konuşacak bir durumda değil. Hem açım hem şekilsiziz bu aralar yani.
Yok, şekilsiz değilsin. Gayet yakışıklısın güzel kardeşim.
Sağ ol.
Köfteci Sergen'in de reklamını yapıyorsun şu an.
O bizim reklamımızı yapsın oğlum. Bizim reklama ihtiyacımız var çünkü.
Yemekleri bekliyoruz. Evet. <laughs>
Yeterince tanınmıyoruz. Hak ettiğimiz değeri göremedik.
Göremiyoruz. Evet, şimdi yemekleri bekliyoruz. Yemekleri söyledik arkadaşlar.
Evet.
Yemekler bir gelsin bakalım. Yemekler geldikten sonra fiyat listesini sizlere göstereceğim. Evet arkadaşlar, salatamız geldi. Şöyle kaju baharatlı bir patatesimiz geldi. Patatesler de gayet güzel, keyifli. Şimdi ana yemekler gelsin. Köftelerimiz. Ne söyledim Hakan yemekte? Nelerimiz var?
Sen zaten Tekirdağ köfte illa dedin standart diyeceğim. Bir Tekirdağ köfte burası çok meşhurmuş.
İstiyorum dedim yani. Merak ettim sen.
Ben burayı takip etmiyordum ama sen ediyormuşsun ya.
Evet.
Ben de ediyormuşum gibi konuştum sana yoksa.
Aha.
Sizi çok beğeniyoruz. <laughs> Takip ediyoruz falan. Çok mutlu oldular.
Tamam.
Tekirdağ köftenin yanına dedim bize başka bir çeşit daha verin ki paylaşalım. Gelmişken iki çeşit farklı bir şey deneyelim. Onlar da sebzeli köfte varmış. Balkan köfte, onu önerdiler.
Evet. İkisi de bize.
İkisi de bizim bölüşeceğiz. Tam da üzerine geldi Balkan köfteleri.
Evet. Bu Balkan köfte arkadaşlar.
Bu da Tekirdağ köfte.
Biz zaten Balkanlara yabancı değiliz.
Aynen.
Biz de Bursa'dan geldik.
Aynen.
Her yerimiz Balkan.
Köftelerini al kardeşim. Bakalım tadına bakacağız. Size yorum yaparız. Şu Balkan köfteymiş arkadaşlar. Sebzeli. Hakan çok beğenmedi Balkan köfteyi. Biraz tuhaf bir tadı var, evet. Yani ikinci bir kez tercih eder miyim? Tartışılır. İnegöl köfteden bir farkı var. Yani bir aroma farkı da var. Bir şey var yani. Muhtemelen etinde bir farklılık var. Güzel arkadaşlar. Yani Balkan köfteyi çok tercih eder miyim? Tartışılır. Ama Tekirdağ yenilebilir. Güzel yani. Fena değil. Evet arkadaşlar, az önceki porsiyonları yedik ve bize yeterli gelmediğini düşündük.
Yeterliden ziyade Balkan köfte bizi çok tatmin etmedi.
Denemek istedik. Evet.
Bir dediler ki Tekirdağ'ın kuzusu çok iyiymiş.
Evet.
Kuzu buralarda ne bileyim lezzetli oluyormuş.
Evet.
Bu söylediğimiz sapın köfte değil, kuzu ağırlıklı bir köfteymiş. O yüzden bir de bunu deneyelim dedik.
Bize yine afiyet olsun.
Ağırlığı var.
Eti evet kaliteli arkadaşlar. Sululuğu çok güzel. Yani ama yine benden 10 üzerinden 5 alır yani. Daha iyi köfteler yedik yani.
Ben de tam 6 diyecektim.
Evet. Sen 6 mı dedin? Hakan 10 üzerinden 6 verdi. Ben 5 veriyorum.
Yani 5 de olur ama 7 değil kesinlikle yani.
Değil.
Ya 5'li ya.
Yani lezzet bakımından konuşuyoruz arkadaşlar. Lezzet anlamında.
Şöyle köfte güzel bir etten yapılmış falan, onu anlıyorsunuz hani kaliteli.
Evet. Evet.
Ama
Sulu bir et. Evet, biz devam ediyoruz. Evet sevgili dostlar, şimdi serginin oradan çıktık. 1415 lira fiyat ödedik arkadaşlar az önce. Yemekler 10 üzerinden 4-5 arasında. Hakan'la ortalama ikimiz de aynı puanları verdik. Velhasıl arkadaşlar, Bursa'da çok daha iyilerini yediğimi düşünüyorum. Tabii bu kişisel bir fikir. Hakan'ınki de benimki de, yani tamamen damak tadıyla alakalı bir durum. Başka bir açıklaması yok. Kendisini çok takip ettiğim biri. Instagram'dan MasterChef döneminde de çok izlemiştim. Merak ediyordum açıkçası. Merak üzerine geldim. Belki aranızda izleyenler vardır ve merak ediyordur. Onlara da bir açıklayıcı, kendi tavsiyem üzerinden söyleyebileceğim bir şey olabilir. Tabii ki de bu dediğim gibi nacizane kendi fikrim, kendi damak tadım. Siz isterseniz buyurun gelin deneyin. Fiyatlar normal mi sence Hakan?
şimdi Bursa'ya kıyasla baktığın zaman böyle ün yapmış bir yere göre ucuz bu arada.
Evet, evet.
280 liraya burada hani ün yapmış Bursa'da böyle ismi olan, Instagram'da popüler olan bir yere gitsen bir porsiyon öyle eti 280'e yiyemezsin.
Evet. Biraz daha yüksek çıkar.
Muhtemelen bir 400 falan, 450 belki, bilmiyorum, çıkar.
Çıkar. Evet. Aynen öyle.
Ama Tekirdağ tabii burası. Burada biraz daha uygundur diye düşünüyoruz. Bu kendi içinde kıyaslamak lazım.
Evet. Aynen öyle.
Ama şöyle söyleyeyim, ben de bir ekstra bir yorum yapayım.
Hı-hı.
Eğer şey olsaydı biz buraya normal ya Tekirdağ'a gelmişken köfte yiyelim diye sokak arası bir yerde girseydik belki ben 4 değil 6 verirdim.
Evet.
Yine çok beğenmedim ama hani gideri var derdim.
Evet.
Çünkü eti kaliteli belli ama yapan yapamamış, hani öyle bir sıkıntı var.
Tabii. Öyle bir durum var. Evet.
Ama ünlü yer diye geldik ya, o yüzden hepten tatmin etmedi beni yani.
Yani evet.
Bence.
Durumu. Neyse arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bugün farklı bir arabadayız. Benim arabada değiliz. Hakan'ın arabasındayız. Hakan'ın arabasıyla yola çıktık. Şimdi dediğim gibi birkaç köy gezme planımız var. Çanakkale'nin köylerini ben çok seviyorum. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz.
Evet arkadaşlar, Kavakçeşme Köyü yolundayız. Şimdi ufak ufak köylerden geçip Evreşe'ye doğru gidiyoruz. Arkadaşlar bu köylerden geçtiğim zaman kendimi Yunanistan köylerinde hissediyorum. Videolarımı izleyenleriniz varsa aranızda muhakkak hak verecektir bana. Görecektir yani. Yapılarıyla, sokak aralarıyla, evlerin şu duruşlarıyla, manzaralarıyla bana Yunanistan köylerini çok anımsatıyor yani.
Tekirdağ İpsala yolu üzerinden Ahir Evren köyünü geçtikten hemen sonra ilk kavşaktan dönüş yapıp Ballıköy'ü mevkiine doğru ilerliyoruz. Sırasıyla Çimendere, Gülüce ve Kadıköy'den geçerek Evreşe'ye çok az bir yolumuz kalıyor. Bu yol boyunca gördüğümüz manzaralar muazzam derecede keyifli. Yolda ilerlerken sırasıyla anız tarlaları, sapsarı ayçiçekleri ve dalında asmalarla dolu üzüm bağları gözümüze çarpıyor. Göz alabildiğince uzanan tarım arazileriyle çevrili bir yolculuk yapıyoruz. Asfalt simsiyah, sanki halı gibi önümüze serilmiş. Gökyüzü masmavi, hava ise çok berrak ve temiz. Eylül'ün en güzel günündeyiz sanki. Bu yolculuk her kilometresiyle içimize huzur dolduruyor. Yolda geçirdiğimiz zaman doğanın sunduğu güzellikleri en saf haliyle gözlemliyoruz. Bu keyifli yolculuğu unutamayacağımızı hissediyorum. Memleketimin her karışı, her yeri ayrı ayrı güzel. Bu yolda seyahat ederken İstiklal Marşı'ndan bir mısra aklıma geliyor ve yolda onu mırıldanmaya başlıyorum. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şüheda fışkıracak toprağı sıksan şüheda. Canı cananı, bütün varımı alsın da hüda, etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda.
Evet, Evreşe yolları dar. Şu an sanırım Evreşe'ye doğru gidiyoruz. Karşısı Çokalköy adında bir yer. Gelibolu tabelasını takip ediyoruz. Evet, Evreşe Belediyesi'ne hoş geldiniz diyor. Evreşe'ye geldik arkadaşlar. Bakalım. Hep merak ettiğim bir köydür türkülerinden dolayı. Değişik bir olgusu var mı diye hep merak etmişimdir. Sırf Tekirdağ'dan Malkara'ya geçerek Malkara'dan da buraya geldim. Evreşe'yi görmek için. Bir kahvehanesi varsa ufak bir kahve içeriz.
Olur olur.
Belediyeymiş arkadaşlar burası, ben şaşırdım. Köy falan diyorum saatlerdir ama.
Ya şimdi nüfuslar küçük. Bu kadarcık bir yerde nüfusta burayı belediyelik vermişler yani.
Yani evet.
Mantıken.
İnsanlar gördün mü? Oraya banklarda oturmuş kadınlar, çocuklar yemek yiyorlar, bir şeyler yiyorlar. Evet, Evreşe Belediyesi'ne geldik. Belediye konuk evi de karşısı.
Evet arkadaşlar, size biraz Evreşe'den bahsedeyim. Evreşe evet bir belediyemiş. Benim bildiğimin aksine 8-10 tane köyü barındırıyor kendi içinde. Gelibolu'ya da çok yakın bir köy ve denize 2 kilometre uzaklığı var belediye olarak. Ben genel olarak merkezini beğendim. Sezonda da çok kalabalık oluyormuş arkadaşlar genel olarak. Turizmde konuk evleri, marketler, oteller, lüks restoranlar bile var içinde. Beğendim yani, fena değil. Hakan bitik vaziyette. <laughs> Hakan şu an bitik.
Burada şık bak, konuk evinde uyusak karşıda yazıyor bak.
İyi olur diyorum. Bir iki saat ha.
Belediye konuk evi diyor. Belki çok böyle uçuk da değildir.
Aynen.
Ki sezon bitmiş zaten, bizden başka kimse yok.
Ne oldu? 100 lira veririz gününe.
Kahve ısmarlarız.
<laughs>
Baksana iki Türk kahvesi, iki tane suyu 90 liraya içiyoruz.
90 lira. Çok mu az mı? İyi mi?
Az abi.
Az mı? İyi o zaman yani. Makul bir fiyat. Ha?
100 liradan aşağı kahve nerede içiyorsun abi sen ya?
Ne diyorsun ya?
80 olsun hadi, Türk kahvesi küçük alırsan 80'den aşağı içemezsin tanesini ama.
Vay be.
Bunu Bursa'da yapsak 80-80 160, sulara da hadi onar ya, iyimser davranalım.
Evet. Hı hı.
Çünkü aslında markette 10 lira, hani mekanda daha fazladır.
Yani.
20'şer yazsan ona hatta iyimser. 160 180, şu anda 90, tam yarı yarıya.
Vay be. Ben fena bulmadım buraları. Güzel. Memleketim neticede. Güzel yani. Evet arkadaşlar, kahvemizi de içtik. Elimizi yüzümüzü yıkadık. Biraz uykusuzuz. Tekirdağ sabah çok erken bir saatte geldiğimiz için artık yorulduk. Akşamüstü oldu. Biraz daha yol yapmak istiyoruz tabii. Kendimizi toparladık, kahvemizi içtik. Yola devam ediyoruz. Bakalım nereye gideceğiz biz de bilmiyoruz. Evreşe'den ayrılıyoruz. Gelibolu'ya doğru devam ediyoruz. Gelibolu'dan sonra Kilitbahir, yani Eceabat. Sonrasında Kilitbahir'den yine Çanakkale'ye karşıya geçeceğiz. Bir önceki videolarımızda zaten Çanakkale'nin merkezini, Aynalı Çarşısı'nı görmüştünüz. Şimdi kordon boyunu planlıyorum. Ahlat Ağacı filminin çekildiği o kordon, Doğu Demirkol'un oynadığı kordona doğru gideceğim. Bakalım orada görüşürüz. Evet arkadaşlar, Kilitbahir'e geldik. Daha önceki videomuzda Kilitbahir'in içine girmemiştik. <laughs> Size videoda taksit taksit gösteriyoruz burayı. Böyle denk geldikçe ben de çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Kalenin civarındayız şu anda. Burası benim genelde balık tuttuğum bölgeler, mevkiler. Şurada bir Hakan'la yürüyüş yapacağız. Maksat Hakan Kilitbahir'i görsün. Ufak bir tatlı bir yürüyüş yapacağız, kısa. Çünkü akşam saati denizin en güzel olduğu saat. Arabamızı park edelim. Sonra bakalım. Bugün Berna Hanım yanımda olmadığı için size bu tarihi güzellikleri anlatamıyor. Onun eksikliğini yaşıyoruz ama Çanakkale'ye özel kapsamlı videolar yapmayı planlıyoruz ileriki zamanlarda. Sadece bugün dediğim gibi kısa bir yol vloguydu bu. Birazdan Çanakkale merkeze de geçeceğiz karşı tarafa. Tabii şimdi şöyle bir gerçek de var arkadaşlar. Türkiye'den de çok izleyicimiz var ama yani çok derken tabii bu kanalın şu anki mevcut abonesine varsayarak konuşuyorum. Haftalık 8-10 bin izlenmemiz var. Ayrıca haftada 8-10 bin izleyen arkadaşlara da rica ediyorum abone olsunlar kanala. Yani burada bir emek veriyoruz. Destek olursanız çok seviniriz. Videolarımızı beğenirseniz, İyi ya da kötü. Saygı çerçevesinde yorumlara da açığız. Eleştirilere de açığız. Takdir edersiniz ki yani uzman değiliz. Daha YouTube'da yeniyiz ve şeyler yapmaya çalışıyoruz. İnanın bazen edit yaparken bunların tasarımları var. Çok fazla zaman alan ve meşakkatli işler. Yani eleştiriye açığız kesinlikle ama dediğim gibi saygı çerçevesinde olduğu sürece. Çünkü bazı arkadaşlar eleştirmek için eleştiriyor. Kanalda görüyorum yorumlarda. Onları hiç silmiyorum da engellemiyorum da. <laughs> Ama yine de hoş değil. Yani atıyorum bir eksik görüyorsanız videoda o eksiği bana söyleyin muhakkak. Yani ben onun üzerine yoğunlaşırım. Derim ki aa doğru ya diye derim veya fikrime uymuyorsa yo ben öyle düşünmüyorum diyebilirim ama sadece beni eleştirmek için eleştiriyor, kanalımı eleştirmek için eleştiriyor, videomu eleştirmek için eleştiriyorsa ya bana bir katma değer sağlamıyor. O yüzden buna hiç gerek yok. Neyse biz şimdi şu boğazı keyfini çıkaracağız biraz. Evet arkadaşlar, bu bölgede tabyaların olduğu bölge komple. Bilmeyenleriniz için söylüyorum. Ayrıca hani yurt dışından da izleyicilerimiz var. Şimdi bizi yurt içinden izleyenler diyor ki yani biz buraları biliyoruz, gezdiğimiz yerleri geziyorsunuz falan diye. İyi de yurt dışından da izleyicilerimiz var. Bu videolar 17 dilde altyazıya çevriliyor. Tabii yapay zeka yardımıyla yapıyorum bunların birçoğunu. Doğru çevriliyor, yanlış çevriliyor, o tartışılır. Ama genel anlamda sadece Türkiye'de yaşayan insanlar izlemiyor bizi. Bunun da bilgisini vermiş olayım. Yani bu da o yorumları yapan arkadaşlara gitmiş olsun. Kısa da bir böyle kendimle ilgili bilgi vermiş olayım. Şu sahil şeridinde avlanıyorum. Eylül aylarında, Ekim aylarında genelde gelip güzel çupra yapıyor. 2-3 gün böyle kalıyoruz arkadaşlarla. Bazen pansiyonda, bazen arabayla gelip arabanın içinde yatıyoruz. Bütün gece oltayı izleyip uyuyoruz. Çok keyifli bir yer. Tabii Bursa'da öyle bir imkanımız olmuyor bizim pek. Balık olmadığı için denizlerde sıkıntı biraz. Ama burada genel anlamda hep balık var. Evet, yine o meşhur Kilitbahir feribotuna bindik. Yine meşhur o güzel Kilitbahir manzarasını bir kere daha göstereyim size. İzlemeyenleriniz vardır aramızda. Daha önceki Çanakkale videomuzu. Ama gece oldu. Şimdi gece ışıklarıyla beraber çekeceğim. Güzel memleket be. Evet sevgili dostlar. Şimdi Çanakkale merkezine geldik. Arabamızı uygun bir yer bulup park ettik. Biraz kordon turu yapacağız. Kordonu da sizlere göstermiş olayım. Truva atının olduğu bölgeleri. Bugün günlerden cuma. Tabii Çanakkale'de güzel bir canlılık var. Böyle gördüğünüz gibi aynı Yunanlılar gibi. Siesta'dan sonraki saat. İnsanlar ufak ufak kafelere, Çıkmışlar. Şöyle güzel de bir sahili var. Karşıda gördüğünüz yer Truva. Buradan gözüküyor mu bilmiyorum. Şimdi kısa bir özetle geçeyim sizlere. Şimdi ben bazı sevdiğim şehirleri, bunlardan biri Kavala. Çok övüyorum falan ya. Ben överken aslında şöyle bir şey var. Empati yapıyorum. Bu şehirde yaşadığımı, aidiyetimin orada olduğunu falan hayal ediyorum. Veya işte eşimin, dostumun, akrabamın, annemin, babamın orada olduğunu hayal ediyorum ve böyle bir yerde yaşanır mı ya diyorum. İşte aslında öyle bir şey yani. Benim hissiyatım. Bir şehri sevmemin hissiyatı da o.
Videoda çıkmak için el sallıyorlar, gördün her şeyi.
Çekeyim. Neyse az önce selam verdiler de hayranlarımız falan diyormuş. <laughs> Neyse o sebeple yani o empatiyi kurduğum için böyle coşkuyla o şehirden bahsediyorum. Çanakkale'de benim için bunlardan biri. Hani burada yaşasam, aidiyetim burada olsaydı, eşim, dostum, akrabam burada olsaydı nasıl olur diye. Bence çok güzel şehirlerden biri yaşamak için. Şimdi Truva'nın yanına doğru geldik. Görüyorsunuz çok güzel değil mi ya? Keyifli yani. Şimdi Kavala'dan burasının ne farkı var diyebilirsiniz kordon anlamında. Tabii ki de göreceli bir şey abi. Güzellik de göreceli bir şey. Truva atı, bu gördüğünüz gerçek Truva atı değil. Burası sembolik olarak yapılmış. Gerçek Truva atı Geyikli'ye giderken, yani Ezine tarafına giderken orada bir müzede. Orayı da nasip olursa çekeriz.
Gerçi gerçek olan değil mi?
Normalde burada balıkçılar balıklarını tutup gün içinde satıyorlar. Sokak lezzetleri, mısırlar. Ama bu saatte o balıkçılar yok sanırım. Böyle bir ufak bir yürüyüş yapalım dedik Hakan'la, son bir tur. Artık Bursa'ya doğru yola çıkacağız. Hem de bir şeyler atıştırmak istiyoruz. Bakalım böyle ekmek arası balık falan bulursak belki balık yiyebiliriz. Şimdi bu Mendirek'i de bir gezmek istedik. Mendirek'te de benim çok anılarım var. Çok balık tutmuşluğum var. Burasını da çok severim. Keyifli bir yerdir. Manzarası güzeldir. Karşıdan Kilitbahir'i görür, kaleyi görür. Evet, burada da bir sürü balıkçı var arkadaşlar. Balık tutkunları olanlar varsa burası güzel bir yer. Hatta burun, şurada fener var. Işığı yanıp sönüyor görüyorsunuz. O köşede avlanırım ben genelde. Orası da gayet güzel av yapar yani. Keyiflidir. Yan tarafında da muazzam derecede güzel yatlar var. Yelkenliler var. Şimdi arabaya doğru giderken fark ettik. Şöyle çok tatlı bir kafe yapmışlar burada da. Şurada çok tatlı bir köpüş var. Şimdi arabaya doğru gidiyoruz. Evet sevgili dostlar, son olarak da Bandırma'ya geldik. Yol güzergahımızdaydı burası da. Kısa bir Bandırma turu yaptırayım size. Bandırma gece turu yaptırayım. Şu karşıda gördüğünüz yer belediye nikah salonu. Şurası camii, merkez camii. Burası da artık kordonuna doğru gidiyor. Burada kafeler, barlar var. Tabii Bandırma bundan ibaret değil. Bu kısımda liman ve sahil kenarı çay bahçeleri var. Bu kısma doğru gittiğimizde de Bandırma'nın meşhur mendireği var. Mendirek 1 kilometre uzunluğunda. Güzel bir yer. Az sonra orayı da gösteririm sizlere. Şimdi bir yemek yemek için yer arıyoruz Hakan'la. Balık yemek istedik ama şöyle basit sokak balıkçısı, sokakta balık yapan birini bulursak ondan yemeği tercih edeceğiz. Herhangi bir mekandan ziyade. Bakalım.
Her yerde olduğu gibi Bandırma'nın da bir tabelası olmayacağını mı düşündünüz? Tabii ki de var. Bu kısmı çok seviyorum. Evet arkadaşlar, bu gördüğünüz mendirek az önce de söylediğim gibi 1 kilometre uzunluğunda dümdüz bir mendirek. Ta ki Fener'ine kadar gidiyorsunuz. Güzel bir yürüyüş yolu aslında, aynı zamanda koşu yolu olarak da kullanıyorlar. Şuradan da ileri kordon devam ediyor. Belli bir noktaya kadar. Kaç metre kaç kilometre gidiyor bilmiyorum. Ama genel Bandırma'nın yapısı şu şekilde. Gayet güzel. Yazın gelinebilecek. Hatta şu an biz Eylül ayındayız. Ancak gayet keyifli bir yer. Evet arkadaşlar, burası da çarşısı oluyor Bandırma'nın. Ayrı ayrı sokaklara dağılıyor çarşıda. Genelde barlar, kafeler. Gece hayatı canlı bir yer. Yazın özellikle. Burada da çok kalabalık bir grup kavga ediyor şu anda. Ortalık biraz karışmış vaziyette. İnsanlar da izliyor. Evet arkadaşlar, yemeğimizi de yedik. Vedamızı da edebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Bu tür videoların devamı için de kanala abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.